Yavaş yavaş, ben yetişemiyorum.
Ali çok gel gel buradan kayalım.
Aliço kay ablayla hadi. Bay bay.
Hadi bir.
Evet ablayla kay hadi.
Aliço. Aliço.
Kay sen annem Miroş geliyor. Koş ablanın yanına Kazım Ali. Hadi ablanın yanına.
Aa, burada bir şeyler var. Bak.
Onlar ne?
Sayıları öğretiyor.
Sayılar. Aliço bak burada da toplar var.
Aa, aslında bunlar
Hadi gel Mira sen de koş. Yavaş koşun ama çok hızlı koşmayın.
Aliço gel. Bak burada ikili kaydırak var.
Evet hadi.
Hadi kayalım. 1, 2, 3. Hadi gel gel gel. Evet arkadaşlar, çok eğleniyoruz.
Hadi koş ablaya yetiş Aliço.
Vay! Arkadaşlar bu çok hızlı olmalı. Arkadaşlar bizim de arkadaşımızın bir tane beşinci var Ertuğrul gel. Anne!
He?
Ben.
Neysen? Hadi sen kay turuncudan.
Gel sen de
Tamam oradan kay. Otur.
Sen bana karışma.
Kay bakalım Aliço.
Arkadaşlar şimdi biz arkadaşlar
Evet. Bekle Aliço yanına gelsin. Mira bekle yanına gelsin.
hadi koş koş koş.
Ali.
Aliço otur buraya. Demek ki oradan kaymak istiyorum.
Sen de oradan kay. Yalnız bırakma kardeşini.
Ben de yanından kayayım. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Kaydım. Mami.
Nasıl çekeceğim?
Gel. Gel bakalım. Başka bir yer kayalım ya. Gel gel gel. Yoksa şimdi buradan mı kayalım Ali? Bu.
Buradan bak, sen de ablanın yanına git hadi. Bundan mı? Bak abla çok güzel bir kaydıraktan kayıyor.
Evet. Bence sen buna gel.
Hadi sen de git onun yanına. Bak orası çok güzel.
Bombara bombara oluyor.
Hadi Ali koş.
Bu.
Bundan mı? Gel Mira pembeden kayın.
Aa, şuradan
Hadi gel Mira.
Bye bye.
Bay bay. Gel buradan kay sen de Mira. Buradan istedi demek ki.
Ben de geldim arkadaşlar. Ben de kayıyorum. Mira. Arkadaşlar. Mira. Arkadaşlar. Hadi. Neredesiniz?
Yeşilden kayın şimdi.
Mira ben de arkanızdayım. Arkadaşlar hadi bakalım. Hadi. Sen gene bundan sıraya geçelim.
Evet, sıra sıra. Sıra sıra kayıyorlar. Lara da geldi. Zevkli mi?
Arkadaşlar çok yoruldum.
Eğlenceli mi?
Ben de bu sefer bundan kayacağım. Sen sinek bulmak için oraya git, ben de buraya kayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kayıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hepiniz ayrı yerden kayıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Nasıl yetişeceğim size?
1, 2, 3.
Ali? Ali?
Arkadaşlar şimdi.
Ali delirdi.
Evet arkadaşlar. Ha, nereden kayalım? Maviden kayalım.
Hayır hayır hayır, ilk o kaysın Mira.
Tuna gel. Tuna dur. Çek, ben şunun elini tutacağım. Tuna.
Lara el salla.
Tuna sen çık, ben elini tutacağım. Mavi. Arkadaşlar hadi bakalım. Yine bundan kayacakmışız. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Sizi çok ama çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Aliço sen de bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Öpücük at bir tane de.
Bay bay. Bye bye.